Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi on birinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı örneği paylaşacağım. Hemen sorularımıza başlayalım. A. Aşağıda verilen boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz. on adet sorumuz var. İkişer puandan toplam yirmi puan. bir. Ölümle başlayıp tekrar dirilme zamanına kadar sürecek olan ara döneme, kabir hayatına berzah denir. iki. Peygamberlerin Cenab-ı Allah'tan aldıkları vahiyleri insanlara eksiksiz olarak iletmelerine tebliğ denir. üç. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem dini konularda yeni bir hüküm koyma yetkisine teşri denir. dört. Terim olarak Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem sözleri, fiilleri ve takrirlerine yani onaylarına hadis denir. beş. Kıyametten sonra İsrafil aleyhisselamın sura ikinci kez üfürmesiyle insanların Cenab-ı Allah tarafından yeniden diriltilmeleri anlamına gelmektedir. Bas. Sevgili arkadaşlar, bu bölümün cevap anahtarı bu şekilde. altı. Günahsız, günahları affedilen ya da günahlarının cezasını cehennemde çekmiş olan müminlerin içerisinde sonsuza dek kalacakları yerdir. Cennet. yedi. Hazreti Peygamber'in kendisine gönderilen vahyi açıklaması görevine denir. Tebyin. sekiz. Hazreti Muhammed'in miraca çıkışını anlatan eserlere miraciye denir. dokuz. Terim olarak Hazreti Peygamber'in söz, fiil ve onamalarını içeren örnek davranışlarına sünnet denir. on. Nokta nokta kitapları Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatının tamamını ya da onun hayatından bir kesiti anlatır. Siyer kitapları. Sevgili arkadaşlar, bu bölümün cevap anahtarı da bu şekilde. B. Aşağıdaki cümlelerin doğru mu yanlış mı olduğunu tablo üzerinde çarpı işareti koyarak belirtiniz. on adet sorumuz var. Üçer puandan toplam otuz puan. bir. Sadece güvenilir hadisleri içeren bir eser yazma işini ilk defa ele alıp gerçekleştiren İmamı Buhari'dir. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgi. iki. Tekfin, vefat eden kişinin yıkanıp kefenlenmek suretiyle gömülebilecek hale getirilmesine denir. Arkadaşlar, bu yanlış bir bilgi. Tekfin, cenazenin kefenlenmesi işlemine denir. Burada tarifi yapılan kavram ise teçhizdir. üç. Hilyeler, Peygamber Efendimizin fiziki ve ruhi portresini anlatan eserlerdir. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgi.
dört. Peygamber Efendimiz Müslüman olan Habeş kralı Necaşi'nin vefat ettiğini öğrenince onun için gıyabi cenaze namazı kıldırmıştır. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir bilgi. beş. Tebyin, Hazreti Peygamber'in vahyin tebliğcisi, açıklayıcısı olarak bizzat bunları yaşaması ve uygulaması görevidir. Arkadaşlar, bu yanlış bir bilgidir. Tebyin, Hazreti Peygamber'in kendisine gönderilen vahyi açıklaması görevine denir. Burada tarifi yapılan kavram ise temsildir. Sevgili arkadaşlar, bu bölümün cevap anahtarı da bu şekilde. altı. Tebliğ, Hazreti Peygamber'in dini konularda yeni bir hüküm koyma yetkisine denir. Arkadaşlar, bu yanlış bir bilgi. Tebliğ, peygamberlerin Cenab-ı Allah'tan aldıkları vahiyleri insanlara eksiksiz olarak iletmelerine denir. Burada tarifi yapılan kavram ise teşri'dir. yedi. Taziye, vefat eden kimsenin yakınlarına başsağlığı dileğinde bulunmak anlamına gelir ve müstahaptır. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgi. sekiz. Cenknameler, Hazreti Ali'nin İslam'ın yayılması için yaptığı mücadeleleri anlatan menkıbelerdir. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgi. dokuz. Tirmizi, Ebu Davud, Nesai ve İbn Mace'nin Sünen adlı dört eserine Kütüb-ü Sitte denir. Arkadaşlar, bu yanlış bir bilgi. Bu dört esere Süneni Erbaa denir. Kütüb-ü Sitte ise altı kitaba birden verilen isimdir. on. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Alevi Bektaşi kültürünün Miraçname, Nefes, İlahi gibi eserlerinde çok coşkulu bir şekilde anlatılmaktadır. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir bilgi. Sevgili arkadaşlar, bu bölümün cevap anahtarı da bu şekilde. C. Aşağıdaki açıklamaları uygun olan kavram ve isimlerle eşleştiriniz. Burada da on adet sorumuz var. İkişer puandan toplam yirmi puan. Cenazenin kabre konulması işlemine denir. Defin. Sözlükte kalkmak, dikilmek, ayaklanmak anlamlarına gelir. Kıyamet. Konularına göre yazılan bir hadis kaynağı türüdür. Cami. Fıkıh konularına göre sınıflandırılmış hadisleri içeren eserlere denir. Sünen. Kelime olarak söz, haber ve eskinin zıttı olarak yeni anlamlarına gelir. Hadis. Sevgili arkadaşlar, bu bölümün cevap anahtarı da bu şekilde. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Buhari ve Müslim'in kitaplarına denir. Sahihayn veya iki sahih. Altı hadis kitabına verilen isimdir. Kütüb-ü Sitte. Hadisleri ravilere göre sınıflandıran eserlere denir. Müsned. Yol, güzergah, adet, gidişat, mizaç ve davranış anlamlarına gelir. Sünnet. Ahirette günah ve sevapların ölçülüp tartılacağı manevi ölçü aleti, mizan.
Arkadaşlar, bu bölümün cevap anahtarı da bu şekilde. D. Aşağıdaki test sorularını cevaplayınız. on adet sorumuz var. Üçer puandan toplam otuz puan. bir. Aşağıdakilerden hangisi Ehli Beyt'ten biri değildir? A. Hazreti Hasan radıyallahu anh. B. Hazreti Fatıma radıyallahu anha. C. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. D. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh. E. Hazreti Ali radıyallahu anh. Arkadaşlar, ev halkı anlamına gelen Ehli Beyt, ev sahibiyle onun eşini, çocuklarını, torunlarını ve yakın akrabalarını kapsamına alır. Arkadaşlar, Ehli Beyt, İslami dönemden itibaren günümüze kadar sadece Hazreti Peygamber'in ailesi ve soyu manasına gelen bir terim olmuştur. Bu sebeple Hazreti Ali, Hazreti Fatıma ve onların çocukları olan Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan Ehli Beyt'tendir. Hazreti Ebu Bekir Ehli Beyt'ten değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacak. iki. Senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberler de şüphesiz yemek yerler, çarşıda, pazarda gezerlerdi. Furkan Suresi yirminci ayet. Bu ayette peygamberlerin hangi özelliği vurgulanmaktadır? A. Ticari zekaya sahip olmaları. B. Akıllı ve zeki olmaları. C. Günaha bulaşmamaları. D. İnsanlar arasından seçilmeleri. E. Vahiy almaları. Arkadaşlar, ayet-i kerimede peygamberlerin de birer insan oldukları, bu sebeple her insan gibi geçimlerini temin etmek için çalıştıkları, yiyecek temin edebilmek için çarşı pazara çıktıkları vurgulanmaktadır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacak. Üçüncü sorumuz, Peygamberimizin adaletli olmasına bir örnek veriniz. Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz işlerinde adaleti esas alır, insanlar arasında zengin, fakir, kadın, erkek, çocuk ve din ayrımı yapmazdı. Bir örnek verecek olursak, bir gün bir kadın hırsızlık yapar. Peygamber Efendimizin onu affetmesi için araya hatırı sayılır insanlar konulur. Bu itibarlı kişiler Peygamber Efendimiz'e kadını affetmesini rica ederler. Ancak Peygamber Efendimiz hırsızlık yapan benim kızım dahi olsa elini keserdim, affetmezdim buyurarak onların isteklerini reddeder. Dördüncü sorumuz, Kütüb-i Sitte yazarlarından olmayanı işaretleyiniz. A. Ebu Davud, B. Nesai, C. Tirmizi, D. Buhari, E. Darimi. Arkadaşlar, yine kısa bir açıklama yapalım. Kütüb-i Sitte Arapça kitaplar anlamına gelen kütüp kelimesiyle altı manasına gelen sitte kelimesinden meydana gelmiş bir tabir olup altı kitap veya altı eser demektir. Bu altı eserin yazarları ise şöyledir.
bir. Buhari, iki. Müslim, üç. İbn Mace, dört. Ebu Davud, beş. Tirmizi, altı. Nesai. Arkadaşlar sorumuzda Kütüb-i Sitte yazarlarından olmayanı işaretleyiniz deniyordu. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı Darimi olacak. Beşinci sorumuz, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikle ilgili görevlerinden olmayanı işaretleyiniz. A. Teşri, B. Teship, C. Temsil, D. Tebyin, E. Tebliğ. Arkadaşlar bunları da açıklayalım. Teşri, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem dini konularda yeni bir hüküm koyma yetkisine denir. Teship bir çeşit süsleme sanatıdır. Temsil, Hazreti Peygamber'in vahyin tebliğcisi, açıklayıcısı olarak bizzat bunları yaşaması ve uygulaması görevidir. Tebyin, Hazreti Peygamber'in kendisine gönderilen vahyi açıklaması görevine denir. Tebliğ, peygamberlerin Cenab-ı Allah'tan aldıkları vahiyleri insanlara eksiksiz olarak iletmeleridir. Arkadaşlar sorumuzda Hazreti Muhammed'in peygamberlikle ilgili görevlerinden olmayanı isteniyordu. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacak. altı. Yukarıda verilen metinde boş bırakılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? İmam Malik'in Muvatta'ı, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'i, Darimi'nin Sünen adlı hadis kitapları eklenince dokuz kitaptan oluşan hadis külliyatına nokta nokta denir. A. Kütüb-i Selase, B. Kütüb-i Sitte, C. Kütüb-i Erbaa, D. Kütüb-i Seb'a, E. Kütüb-i Tis'a. Arkadaşlar kütüp kitaplar demekti. Arapçada dokuz tis'a demektir. Dolayısıyla Kütüb-ü Tis'a dokuz kitap demektir. Öyleyse doğru cevabımız E seçeneği olacak. Yedinci sorumuz hadis ve sünnet arasındaki farkları yazınız. bir. Sünnet daha çok davranış ile ilgili bir kavramdır. Hadis ise sözlü rivayetin adıdır. iki. Sünnet pratiktir, uygulamadır. Hadis ise teorik bilgidir. üç. Sünnet geneldir ve hadislerin doğru olup olmadığını belirlemede temel ölçüttür. Hadis ise özeldir ve sünnetin en önemli kaynaklarından sadece birisidir. dört. Sünnet öncedir. Çünkü sünnet bizzat Hazreti Peygamber'in yaşayış şeklidir. Hadis ise sonradır. Hadis sünnetin daha sonraki sözlü rivayetidir. beş. Sünnet sadece peygamberlik dönemini içerir. Hadis ise Hazreti Peygamber'e ait peygamberlik öncesi bilgileri de kapsar. Sekizinci sorumuz, Hazreti Peygamber'in sünnetleri kaç kısma ayrılır? Bunlardan takriri sünneti bir örnekle açıklayınız.
Arkadaşlar, Hazreti Peygamber'in sünnetleri üç kısma ayrılır. Bunlar A. Kavli yani sözlü sünnet, B. Fiili sünnet, C. Takriri sünnet. Takriri sünneti açıklayalım arkadaşlar. Hazreti Peygamber'in kendi huzurunda başkaları tarafından söylenen sözleri, işlenen işleri veya kendisine ulaşan haberleri sükût ile karşılaması, reddetmeyip onaylamasına takriri sünnet denir. Bir örnek verelim. Su bulamadığı için teyemmümle namaz kılan kimse, namazdan sonra su bulduğu halde namazı tekrar etmemiş, Hazreti Peygamber de bunu onaylamıştır. Dokuzuncu sorumuz, dini edebiyatımızda peygamber sevgisi ile ilgili eserlere beş örnek yazınız. Arkadaşlar biz yedi tane örnek yazdık. bir. Siyer kitapları, iki. Mevlidler, üç. Miraciye, dört. Hilye, beş. Din musikisi, altı. Hat sanatı, yedi. Mimari. Onuncu sorumuz, Ahzab suresinin kırk beş ve kırk altıncı ayetlerinde Peygamberimizin hangi görev ve özelliklerinden bahsedilmektedir? Arkadaşlar önce ayet-i kerimeleri hatırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Peygamber! Biz seni hakikaten bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı olarak gönderdik. Allah'ın izniyle bir davetçi ve nur saçan bir kandil olarak gönderdik. Arkadaşlar burada Peygamber Efendimizin şahit olması, müjdeleyici olması, uyarıcı olması, davetçi olması, etrafını aydınlatan bir kandil olması görev ve özelliklerinden bahsedilmektedir. Sevgili öğrenciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Herkese sınavlarında başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.